Çocuklarınızı o okula gönderdiniz ama gidin bakın sabilerin haline.
Ne varmış hallerinde?
Daha ne olsun? Sınıflarda kız erkek bir otururlar.
Deme hoca.
Ha. Millet çocuğunu din, iman, terbiye öğrensin diye mektebe yollar. Bu mudur ahlak ha? Bu mudur terbiye?
Bu kadarı da olmaz artık.
Hepiniz, hepiniz cehennemde cayır cayır yanacaksınız. Kızlarınızı o okula göndermeyin.
Bekir Efendi, demek istediğin olsun diye milleti cehennemle korkutuyorsun ha?
Sümme haşa.
Allah'ın ilk kelamı oku değil midir? Allah kitabında kızları okutmayın, oğlanlarla yan yana bulundurmayın mı demiş.
Olur mu öyle?
Doğru der.
Milleti alafranga adetleriyle zehirle bakalım. Sonunuz ne olacak göreceğiz.
Ortada bir iffetsizlik yok. Onlar daha çocuk. Kızlar da bu ülkenin geleceği. Onlar da erkeklerle el ele verip bu ülkeyi ileriye götürecekler. Bekir Efendi gibi düşünenler değil. Hayırlı günler.
Mahmut, sen derhal çiftliğe döneceksin.
Emrin olur Recep Efendi.
Kafamı döndürmeyin, ne çiftliği?
Sen ne girdin lafa? Sana soran mı oldu?
Bu kurdu kuzunun ağlına sokmak niye? Tepem atıyor Recep Efendi, tepem atıyor!
Atarsa ne olur?
Çiftlik deyince gözün dönüyor ne hikmetse.
Onu sen daha iyi bilirsin Mahmut.
Şşt, şşt, kes, kes! Sen de müşkülat çıkarma Şeref. Koca çiftliği ele geçireceğiz. Ramak kalmış, şu halinize bakın. Eşkıya bozuntuları. Ben ne dediysem o olacak. Bana bak, bir süre daha orada kalacaksın. Gözümüz kulağımız olacaksın.
Baş üstüne Recep Efendi.
Ne yapacağız?
Süt! Var mıdır herhangi biri süt için? Sütçü! Sütçü geldi. Sütçü!
Kimse yok mu be?
Sen içeride saklı olsaydın kapıyı açar mıydın?
Açmazdım.
Bu içeride yok demek değil.
Evet. Belki de hala içeride.
Bir gün mutlaka çıkacak.
Her saat kapı önünde nöbet tutacak değiliz ya.
Ne duruyoruz? Gidip zaptiyeye şikayet edelim.
Cemal'e, Nevzat'ın en yakın arkadaşına. Olmaz Bekir Hoca. Önce içeride bir adam olduğundan emin olacağız. Sonra onu suçüstü yakalatacağız. Ardından Nevzat da mapus damına. Mesele bundan ibaret. Bu evrak meselesi kafamı bulandırdı. Nazara mı geldim nedir?
Duyduklarım doğru mu?
Doğru. Mühim evraklar vilayete taşınmıştı. Hatta muhtarlıktan da istendi. Hepsi gitti. Savaş zamanı. Kim bilir hangi evraklar geri döndü, hangileri vilayette kaldı. Ya kaydı bulurlarsa o zaman ne edeceğim?
Bu çiftlik sana kısmet olmayacak mı?
Ne diyorsun lan çakal? Nazım Bey okumuş adam. Mutlaka evrakı ibraz etmiştir.
Sende bu akıl varken çok mülk edinirsin daha. Çiftliği unut gitsin.
Ne? Ne? Dur, dur. Ne unutması lan? Ha? Vazgeçer miyim ulan? Ha? Ben deli miyim ulan? Ben eksik etse pabuç bırakır mıyım ulan ha? Ben de vazgeçecek göz var mı ulan? Davadan vazgeçer miyim ulan ben? Ha?
Sakin ol, sakin ol biraz Recep Efendi.
Bırak lan! Bırak!
Sakin ol!
Bırak! Bırak! Çekilin! <laughs> Siz de haklısınız beyler. Epeydir dağda pinekliye pinekliye paslandınız. Neredeyse aklınız da paslanacak. Nerede hareket orada bereket demişler değil mi? Düşünün kas kafalılar. Madem ki kayıtlar vilayette.
Ee?
E'si? Vilayet yolu göründü size.
Hükümet binasına gidip evrak soracaksınız de de tam olsun bari. Memur bey, bir maruzatım vardı.
Evrak mı soracağız? Olmaz o iş. Unut. Ke- kelle koltukta zaten.
Evrak aramak ha? Ben o kadar salak mıyım? Dahiyane bir fikrim var.
Geç geç. Gel buraya gel. Geç şuraya askere bak. Hadi kazamız mübarek olsun. Tamamdır. Gel. Hadi geç geç.